Akciğer kanseri tedavisi gören İlhan Şeşen'den kötü haber geldi. Ünlü şarkıcı, 76 yaşında hayata veda etti. İlhan Şeşen'in sosyal medya hesabından bulunulan paylaşımda, "Sevgili eşim, canım babamız, biricik dedem İlhan Şeşen'i kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Tüm sevenlerinin başı sağ olsun. Eşi Arzu, oğlu Fuat, kızı Melis ve torunu Nefes ifadeleri yer aldı. İlhan Şeşen, sadece sesiyle değil, besteci kimliğiyle de Türk müziğine önemli katkılar sağladı. Sarılınca Sana, Ellerimde Çiçekler ve Neler Oluyor Bize gibi unutulmaz eserleriyle hafızalarda yer edinen sanatçı, Türkiye'nin dört bir yanında geniş bir hayran kitlesine sahipti. 1948 yılında Manisa'da dünyaya gelen Şeşen, hukuk fakültesi mezunu olmasına rağmen müziği hayatının merkezine yerleştirmiş, Grup Gündoğarken'le yaptığı çalışmalarla da büyük beğeni toplamıştı.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.